Herkese merhaba arkadaşlar. Bir tavsiye kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 24 ana maddede yiyeceklerin ve içeceklerin zararlarından bahsedeceğim size. Yanlış olmasın, 24 tane farklı farklı yiyecek ve içeceğin zararlarından bahsedeceğim. Ve bu zararları sizler de gördükten sonra eminim ki bunları tüketmeyi bırakacaksınız. Çünkü gerçekten hepimizin sağlığını büyük ölçekte etkileyen zararları bulunuyor. Ve bu zararları gerçekten gördükten sonra bırakmayı düşüneceksiniz. Ve bence de düşünmeyin. Bir an önce uygulamaya başlayın. İsterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, listemizin ilk sırasında hamburger var. Hamburger günlük hayatımızda büyük küçük herkesin severek tükettiği hazır gıdalardan biri. 6 maddede zararlarından bahsedeceğim. 1. Kolesterol seviyenizi yükseltir. 2. Tokluk hissinizi kaybetmenize yol açar. 3. Ruh halinizin bozulmasına ve depresyona girmenize sebep olur. 4. Cildinizin fazlasıyla yağlanmasına ve sivilce oluşumuna yol açar. 5. Orantısız bir şekilde kilo almanıza sebep olur. 6. Nefes alışverişinizi büyük ölçekte etkiler. Listemizin ikinci sırasında yetişkinlerin ve çocukların çok severek tükettiği, rağbet ettiği cipsler. Cipsler yüksek ısıya maruz kaldığı için diğer örneklerin arasında katkı maddesi barındıran yiyeceklerin en tehlikeli olanıdır. Cips ve çeşitli benzer abur cuburların aşırı tüketimi birçok sağlık sorununa yol açmaktadır. Bunlardan bahsedecek olursak eğer 8 ana maddeye ayırmamız gerekir. 1. Metabolizmada çeşitli hasarlara yol açar. 2. Kansere teşvik eder. 3. Obeziteye teşvik eder. 4. Diyabet hastası olmanızı sağlar. 5. Alzheimer derecesinde beyin hasarı bırakır. 6. Koroner kalp hastalığına yol açar. 7. Karaciğerde bozukluklara yol açar. 8. Kanser ve Parkinson'a yol açar. Listemizin 3. sırasında günlük hayatımızda 7'den 70'e herkesin kullandığı iştah kabartan, tadı ve cezbedici görünümüyle tiryakilik yaratan gazlı içeceklerin saymakla bitmeyen zararlarını sizlere bahsedeceğim. Asitli içeceklerin aşırı tüketimi birçok sağlık sorununa yol açmakta. Bunlardan bahsedecek olursak eğer 8 ana maddeye ayırmamız gerekir. 1. Midede reflü ve ülser gibi hastalıkların habercisidir. 2. Kolesterole yol açar. 3. Obeziteye yol açar. 4. Şeker hastalığına sürükler. 5. Böbrek hastalığına neden olur. 6. Üreme rahatsızlıkları oluşturur. 7. Diş hastalıklarını ortaya çıkartır. 8. Orantısız kilo alımında hız kazandırır. Listemizin 4. sırasında dondurma var.
Dondurmanın 8 ana maddesini sizlere sıraladım. 1. Dondurma yağ içeriğine sahip olduğundan fazla tüketilmesi kandaki kolesterolün yükselmesine neden olur. 2. Kan basıncının yükselmesine neden olabilir. 3. Yüksek miktarda şeker içerdiğinden kan şekerinin yükselmesine, hormon dengesinin bozulmasına ve kilo almaya sebep olabilir. 4. Laktoz intoleransı bulunan kişiler dondurma tüketmemelidirler. 5. İçerisindeki yüksek kalsiyum miktarı iştahın azalmasına, böbrek ağrılarına, bulantıya, depresyona neden olabilir. 6. Aç karnına tüketilmemelidir. 7. Pankreas problemlerine sebep olabilir. 8. Sinüs enfeksiyonlarına sebep olabilir ve susuzluğa sebep olabilir. Listemizin 5. sırasında fast food tipi yiyecekler bulunuyor. Fast food tipi yiyeceklerin sizler için 8 ana maddede zararlarını sıraladım. 1. Fast food tipi yiyecekler bağırsaklardaki iyi bakterileri yok ediyor. 2. Fast food tüketmek depresyona neden oluyor. 3. Astıma yakalanma riskini artırıyor. 4. Egzama ve alerjik deri hastalıklarına sebep oluyor. 5. Fast food yiyecekler karaciğere hasar veriyor. 6. Zihinsel aktiviteleri yavaşlattığı için öğrencilerin okul notlarını düşürüyor. 7. Şeker hastalığına eğilimli yapıyor. 8. Dişleri çürütüyor. Listemizin 6. sırasında bulunan yiyecek kızartma. Kızartmanın 5 adet ana maddesini, zararlarını sizlere sıraladım. 1. Vücudunuz hızlı bir şekilde yağlanır. 2. Kalp hastalığı ve tip 2 diyabet riski artar. 3. Kanser riski artabilir. 4. Böbrek hastalığı ve inme riski artırır. 5. Erken ölüm riskini artırır. Listemizin 7. sırasında bulunan çikolata. Çikolatalar her bireyin sürekli olarak gün içerisinde tükettiği bir abur cubur yiyecektir. Bu çikolataların zararlarını 8 ana maddede sizler için toparladım. 1. Baş ağrısını tetikler. 2. Böbrek bezlerini olumsuz etkiler. 3. Gün içinde yorgunluk ve halsizlik yaratır. 4. Dişlere zarar verir. Diş çürümelerini tetikler. 5. Yüksek kalori içerdiği için obeziteye yol açar. 6. Migren ataklarını artırır. 7. Vücut ve beyin fonksiyonlarını etkiler. 8. İştah açar ve bağımlılık yapar. Listemizin 8. sırasında kek var. Kekin zararlarını bulamadım arkadaşlar. Çok araştırdım. Gerçekten araştırdım fakat zararlarını rastlayamadım. Ama hemen hemen bütün saydıklarımın zararları hep ortak zararlar ve video bittiği zaman da bunu siz de birebir görmüş olacaksınız bilginize. Listemizin 9. sırasında poğaçalar var. Poğaçalar günlük hayatta sürekli olarak özellikle 7-5 veya vardiyalı sistemlerde çalışan işçilerin sürekli olarak sabah kahvaltısı niyetine yediği, tükettiği yiyeceklerden biri. Ve bu yiyecekler sürekli olarak midelerin yanmasına sebep olmakta. Gelin birlikte bunların sorunlarını 6 maddede sizlerle birlikte inceleyelim. 1. Kalp ve damar sağlığı açısından zararları. 2. Hızlı ve sağlıksız biçimde kilo almanızı etkisi. 3. Mide rahatsızlıklarını tetikliyor. Az önce demiştim, midede aşırı derecede yanmalara ve reflüye neden olabiliyor. 4. Bağırsak sistemini zayıflatır. 5. Kolesterolünüzü yükselmesine sebep olur. 6. Çocukların beyin gelişimine olumsuz etkisi. Lütfen çocuklarınıza poğaçalar tükettirmeyin. Listemizin 10. sırasında beyaz ekmek yer alıyor. Beyaz ekmek hayatımızın her alanında tükettiğimiz bir yiyecek türüdür ve bu yiyecekten asla vazgeçmiyoruz. Oysa ki kepekli ekmekler yemiş olsak belki bizler için daha da iyi olacak. Gelin birlikte bunun zararlarını sizlerle inceleyelim. Koroner arter kalp damar hastalıklarına, tip 2 diyabete, safra taşı oluşumuna, eklem hastalıklarına, eklemlerde yıpranma ve aşınmaya sebebiyeti artırıp disk hernisi, bel fıtığı riskine, kanser riskine, Pickwick sendromuna, uyku esnasında kısa süreli solunumun durması, devamlı bir uyku hali, polistemi sağ kalp yetmezliği ile karakterize sendromdur. Evet arkadaşlar, beyaz ekmeğin sorunları, bizler için yarattığı sorunlar bunlar. Listemizin 11. sırasında kurabiyeler yer alıyor. Kurabiyeler aslında evlerimizde sürekli olarak annemizin, ablamızın, kız kardeşimizin yaptığı ve tükettiğimiz çok narin, güzel, bizlere hoş gelen yiyeceklerdir. Bunların zararlarını sizler için 12 maddede sıraladım. 1. Bağımlılık yaratıyor. 2. Kalp krizine neden oluyor. 3. Obeziteye neden oluyor. 4. Diyabet hastalığına neden oluyor. 5. Kansere neden oluyor. 6. Kolesterole neden oluyor. 7. Kalp krizine neden olabiliyor. 8. Damar tıkanıklığına neden olabiliyor. 9. Alzheimer hastalığına neden olabiliyor. 10. Parkinson'a etki edebiliyor. 11. Karaciğer fonksiyon bozukluğuna sebep olabiliyor. 12. Düşük doğum riskini şeklinde sıralanabilir. Evet arkadaşlar, listemizin 12. sırasında abur cuburlar yer alıyor. Abur cuburlar aslında şu ana kadar saymış olduğum cips, gazlı içecek, kek, poğaça gibi türlü türlü yiyecekleri kapsıyor aslında. O yüzden 13. maddemize geçeceğim. 13. maddemiz ayçiçek yağı. Listemizin 13. sırasında bulunuyor. Ayçiçek yağının 4 tane ana maddesi var. Birinci maddesi Alzheimer hastalığına yol açabiliyor. İkinci maddesi yorgun hissetmemize yol açıyor. Üçüncü maddesi migrene neden oluyor. Büyük derecede gerçekten migrene yol açıyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Normalde olan bir migreni aslında ayçiçek yağı daha da fazla arttırıyor. %200, %300 seviyelerine çıkartabiliyor.
4. Oksidatif stresine yol açıyor. 5. Beyinde plak oluşmasını sağlayıp beyin zarlarına zarar veriyor. Listemizin 14. sırasında şeker bulunuyor. Şeker hayatımızın hiçbir alanından eksik etmediğimiz bir 3 beyazdan bir tanesi. Bunu sizler için 13 maddede toparladım. Birinci maddeden başlıyorum. 1. Kan şekerinin düşmesine neden oluyor. 2. Diyabet, obezite ve kalp hastalıklarının riskini arttırıyor. 3. Cilt sorunlarına neden oluyor. 4. Kansere neden olabiliyor. 5. Depresyon riskini artırıyor. 6. Cildin yaşlanma hızını arttırıyor. 7. Enerji üzerinde etkili. 8. Hücresel yaşlanmaya neden oluyor. 9. Karaciğer yağlanmasına neden olabiliyor. 10. Böbrek hastalığı riskini arttırıyor. 11. Diş sağlığı olumsuz yönde etkiliyor. 12. Gut gelişim riskini arttırıyor. 13. Bilişsel fonksiyonlarda bozulmalara neden oluyor. Listemizin 15. sırasında 3 beyazdan ikincisi tuz yer alıyor. Tuzun az kullanımı tansiyon düşüklüğüne neden olabiliyor. Baş dönmesine neden olabiliyor. Bayılmaya yol açabiliyor. Fakat tuzun kullanımı daha fazla zarar vermektedir. Tuzun fazla kullanımı yüksek tansiyona sebep olabiliyor. Kalp ve damar hastalıklarına sebep olabiliyor. Şişmanlığa, obeziteye, iştah açmasına, omurilikte kireçlendirmeye sebep olabiliyor. Damarların tıkanmasında, hipertansiyonda bağırsak çalışmasını yavaşlatır. Bağırsaklarda rahatsızlıkların görülmesini sağlar. Felç geçirmeye sebep olabiliyor. Böbrek taşlarını oluşturuyor. Böbreklerin bozulmasına sebep olabiliyor. Hamilelikte bebeklerin gelişimini olumsuz etkileyebiliyor. Listemizin 16. maddesinde margarin yer alıyor. Margarin herkesin evinde bulunan bir yemeklerin yapı taşıdır. Bunun zararlarını sizler için 7 maddede sıraladım. 1. Koroner kalp hastalığı riskini 3 kat arttırır. 2. Toplam kolesterolü ve LDL'yi yükseltir. Kötü kolesterol diye de geçiyor bu. 3. HDL'yi düşürür. Yani iyi kolesterol. 4. Anne sütünün kalitesini düşürür. 5. Bağışıklık sistemini zayıflatır. 6. Pankreasın insülin tepkisini azaltır. 7. Şeker hastalığına yol açar. Listemizin 17. maddesinde paketlenmiş gıdalar yer alıyor. Bunlar marketlerde bulunan hazır mısırlar oluyor. İşte mantılar, bunları sayabiliriz.
Ondan sonra işte hepimizin kullandığı makarna gibi türler paketlenmiş gıdaya giriyor haliyle. 18. maddemiz, listemizin 18. maddesi konserve gıdalar. Konserve gıdalar özellikle askeriyede çok kullanılıyor ve komandolar, yüksek oranda komandolar bunu tüketiyor. Bunun da zararları gerçekten çok fazla. Fakat ben pek internette bunların zararlarını rastlayamadım. O yüzden sizler için sıralayamadım. Şimdiden kusuruma bakmayın. 19. sırada dondurulmuş gıdalar yer almakta. Dondurulmuş gıdaları sizler için 8 ana maddede sıraladım. 1. Şeker hastalığına yakalanma riskini arttırabilir. 2. Vücut dokularınızı da zarar verebilir. 3. Kalp hastalığına yakalanma riskinizi arttırır. 4. Tıkalı arterlere katkıda bulunur. 5. Trans yağlar kolesterol seviyenizi yükseltir. 6. Donmuş öğünler normalde eklenenden daha fazla tuz içerir. 7. Kan basıncınızı da yükseltir. 8. Araştırmalar donmuş yiyeceklerin özellikle etin pankreas kanserine yol açabileceğini sonucuna varmaktadır. Yapılan bir araştırmada kansere yakalanma riskini %65'ten fazla arttırdığı belirlenmiştir. Listemizin 20. maddesinde kavrulmuş gıdalar yer almaktadır. Kavrulmuş gıdalar 1. Sivilce oluşumuna neden olabiliyor. 2. Cilt yapısını bozabiliyor. 3. Tansiyon hastası olmaya teşvik ediyor. 4. Gereksiz kilo alımında yardımcı oluyor. 5. Ağız içi sorunlarına yol açıyor. 6. Kullandıktan bir süre sonra ağız içi yanma ve dudak kenarlarında yol açıyor. Listemizin 21. sırasında sigara bulunuyor. Sigaranın zararlarını elbette hepimiz biliyor. Fakat ben tekrardan bunların zararlarını sizlere sıralamayı öngördüm. Birinci maddemiz ağız kokusu yapıyor. Diş ve diş eti hastalıklarına yol açıyor. 2. Dudak, yanak ve gırtlak kanserine neden olur. Hatta sigarayı yakmadan dudağında taşıyan ya da tütün çiğneyenlerde de ağız içi kanserleri görülür. 3. Dilde tat alma duyusunda bozulmalar olur. 5. Beyin hücrelerinin ölümüne yol açar. 6. Öğrenme bozuklukları, hafıza zayıflığı ve erken bunama görülür. 8. Cildin yapısının bozulmasına neden olur. Leke ve kırışıklık oluşturur. Selülitlere sebep olur. 9. Burunda koku alma duyusu azalır. Sinüzit, faranjit, bademcik ve orta kulak iltihabı gibi üst solunum yolu hastalıklarına yol açar. 10. Damar sertliğini hızlandırır, beyin ve kalpte damar tıkanıklığına neden olur. Listemizin 22. sırasında alkol bulunmakta. Alkolün sizler için zararlarını sıraladım. 1. Aşırı alkol geçici hafıza kaybına neden olur. 2. Beyin ve sinir hücrelerinin zararlarını zehirler ve uyuşturarak kullanılmaz hale getirir. 3. Alkol göze giden görme sinirlerine de tesir eder. Sulanma ve görme bozukluklarına neden olur. Neticede ameliyat kaçınılmaz olur, körlüğe neden olabilir. 4. Midenin iç yüzeyini kaplayan tabakayı tahriş eder ve Buna bağlı olarak gastrite yol açar. Mide zarında yırtıklar oluşur. Mide ve yemek borusunda iç kanamalar meydana gelir. Kusma gözlemlenir. 5. Kalp kasına zarar verir ve buna bağlı olarak kalp hastalıklarına yol açar. Kalp atışlarında düzensizlik meydana gelir. Kalp yetmezliğine neden olabilir. 6. Anne karnındaki bebeğin gelişimini olumsuz etkiler. 7. Damar kireçlenmesine yol açar. 8. Terleme ve kanın akışını hızlandırır. Kanı sulandırır. Yaralanmalarda yaralı bölgenin genç iyileşmesine neden olur. 9. Tepki refleksleri azalır. Beynin düşünme ve karar verme düzeyini zayıflar. 10. Yemek borusu, gırtlak, mide ve pankreas kanserlerine neden olur. Kanser riskini büyük oranda artırır. Listemizin 23. sırasında 9'dan sonra yemek yemeyi sizlere yasaklıyorum. Gerçekten bunu sadece ben yasaklamıyorum. Sağlıkçılar yasaklıyor. Yani doktorlarımız, tıpçılarımız. 9'dan sonra yemek yemek bizler için gerçekten büyük felaketlere yol açabiliyor. Önceki maddelerde saymış olduğum mide rahatsızlıkları, vücut rahatsızlıkları, beyin rahatsızlıkları hepsini kapsayan rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Gerçekten ciddi anlamda bizler için aslında zulüm diyebiliriz. 24. maddemiz gece 12'den sonra uyumak. Gece 12'den sonra lütfen uyumayın. Gece 12'den sonra uyuduğumuz zaman bizler için gerçekten büyük derecede vücudumuzu sıkıntıya sokacak şeyler göstermekte. Tepkiler verebiliyor. Ve bu tepkiler bizleri gecenin bir vakti belki de uyandırabiliyor. Belli bir süreden sonra erken yatmaya başladığımız zaman artık geceleri 12'den sonra yattığımız için öncelerinde şimdi zamanlarda bizlere büyük sıkıntılar yaratıyor gerçekten. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bu saymış olduğum 24 ana maddede baktığımız zaman aslında hayatımızın her alanında kullandığımız, yediğimiz, tükettiğimiz bütün yiyecekler, bütün hastalıklar, alkol ve sigaradan bahsediyorum özellikle. Bunların hepsi, bütün özellikleri hepsi aslında aynı şeyler. Lütfen arkadaşlar biraz daha sağlığımıza dikkat edelim ve bu konuda gerçekten çevremizdeki insanları da önemseyelim ve onlara da uyarılarda bulunalım arkadaşlar. Benden size bir tavsiyedir bu saydıklarımın hepsi. Lütfen sağlıklı günleriniz olsun. Dikkat edin kendinize. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenme butonuna basmayı, abone olmayı ve zil seçeneğini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi günler dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.